Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle King Craft'ta nasıl arkadaşlarla beraber oynanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın ilk bir buraya giriyorsunuz oyuna. İlk bir oyuna giriyorsunuz. Oyuna girdiğinizde aman bu gerçek interneti kullanmayacaksınız arkadaşlar. Yalan fake'ini kullanacaksınız. Yani internet açmanıza gerek yok. Erişim noktasını açacaksınız arkadaşlar. Eğer erişim noktasını açtınız ya, öteki şey eğer arkadaşınız varsa ya da kardeşiniz, o bağlanacak öteki telefonunuzdan sizin isminize falan. Sonra bakın gireceksiniz. Sonra gireceksiniz arkadaşlar. Sonra kardeşiniz de bağlanacak o internete. Arkadaşlar ona internete bağlanacak. Sizin internetinize, ama başka internet olunca olmuyor arkadaşlar. İlla kendi internetiniz olması gerekiyor. Arkadaşlar şimdi ben kardeşimi bekliyorum. O girecek birazdan oyuna. Bugün size nasıl arkadaş olur onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Yusuf T4. Gördünüz değil mi? Bakın geldi bak. Böyle tıklayacaksınız. Bakın şimdi eğer arkadaşlar birinci sefer girmezse ikinci sefer şey yapacaksınız. Bakın arkadaşlar girdi arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar şimdi Yusuf da şurada bir yerde. Aa bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Bakın arkadaşlar ismi gözüküyor. Bakın arkadaşlar burada arkadaşlar. Arkadaşlar şey. Merhaba Yusuf. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer bu sizin dünyanıza girdiyse arkadaşlar beraber oynayın istediğiniz gibi. Sunucuyu creative yapabilirsiniz. Survival yani hayatta kalma yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size böyle arkadaş olmayı gösterdim. Videoyu beğenin arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız daha benim kanalıma sorun arkadaşlar. Yorumlara falan yazın. Arkadaşlar bu her mod yani her oyunda olabiliyor arkadaşlar. Yani yok her oyunda değil ama tam arkadaşlar tek bu Minecraft sürümüne olabiliyor. Tek bu Minecraft sürümlerinde olabiliyor arkadaşlar sadece. Tek bu Minecraft sürümünde olabiliyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu arada şey de değiştirilebiliyor. Arkadaşlar tek bak bu sürümde oluyor arkadaşlar bu. Başka sürümlerde deniyorsanız olmuyor arkadaşlar başka sürümünde. Başka sürümde internet istiyor arkadaşlar aksine. Hadi arkadaşlar hoşça kalın arkadaşlar. Ben size bunu gösterdim arkadaşlar sadece. Ama arkadaşlar öteki yani internet açan kişi de sunucuya şey yapabiliyor. İnternet açan kişinin şeyine girebilirsiniz. Eğer bağlanan kişinin de sunucusuna girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu an yanımda. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz siz de. Bakın arkadaşlar. Bakın yanımda. Arkadaşlar bir de nasıl karakter oluşur onu da öğreteceğim size. Ama o başka bir videonun konusu olsun. Hadi arkadaşlar bu videoyu şey yaptıysanız, beğendiyseniz lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla şey içerik istiyorsanız Lütfen bu kanala göz atın arkadaşlar. Sizin için bir sürü editler yaptım. İzleyin diye. Girin kanalımızı izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Size sadece nasıl Minecraft'ta şey olur onu gösterdim. Ama gerçek internetle oluyor ama gerçek internet olunca reklam şey yapıyor, girip duruyor. Ama bu yalan internet daha iyi arkadaşlar. Hadi hoşçakalın ve bye.